Doktora bak. Travma yaşamalısın diyor. Ulan benim hayatım travma olmuş zaten. Manyak mıdır nedir ya? Sokrat kim? Niye peşinde? Allah Allah. Ünsal komiser ulan bitmiyor. Dert bitmiyor ya. Yoksun, yoksun, yoksun diye diye. Kafamın etini yedi herif ya. Yok muyum lan ben? Harbi acaba yok muyum ben ya? Saçmalama lan, ne diyorsun? Kendi kendine iyice kafayı yedin ya. Allah'ım ya Rabbim.
Don't hurt me, don't hurt me no more.
Ne oluyor lan? Ben ne yapacağım ya? Zehra, Ekrem, Melis, Ferruh, Allah'ım kafa çorba oldu ya. Bu ne be? Onlar bir tarafta, Allah'ım Müjgan, Mithat, Şenol, okul tayfası bir alemde. Lan ne oluyor, ben ne yapıyorum? Ne yapayım işte, travma mı yaşıyorum ben? Travma yaşıyorum ben ya. Allah bayağı. Ah! Oh! Ben neredeyim ya? Burası neresi ya? Allah Allah. Ne yapıyorum oğlum ben burada? Tövbe tövbe. Zehra nerede ya? Ben Zehra'yı özledim abi. Benim Zehra göresim var. Zehra'm geldi benim. Bu böyle olmayacak. Benim Zehra'yı görmem lazım. Allah Allah. Ne oluyor lan? Burada ne işim var benim ya? Zehra. Zehra. Ne kadar da özlemişim. Sanki aylardır görmemişim gibi.
Zehra'm.
Zehra.
Enişte.
Canım, nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum enişte. Sen nasılsın?
İyi. Evdekiler nasıl merak ettim. Onları görmeye gelmişim. Gitmeden seni de göreyim dedim.
İyi yaptın. Sağ ol. Nasıl moralin? Daha iyi misin?
İyi, iyi. Merak etme. Neyse ben kaçayım. İyi akşamlar.
Tamam, getireyim ben seni.
Tamam. Sağ ol.
Ne oluyor ya? Ben niye buradayım? Ne işim var benim burada? Ha, Melis'e başsağlığı dilemeye mi geldim acaba? Yok ya, o manyak dedesi buradayken kapıyı çalmam. En iyisi bir arayayım bakalım.